Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar size bir şu an gördüğünüz gibi bu hesaptayım. Arkadaşlar orada da şunları geliştireyim, işimize yarıyor. Yok, Nita'yı geliştirmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi Bibi ve Surge ile görevim var. Onu biliyorum. Ama yapmayacağım. Belki yani arkadaşlar 62'ye kadar gideceğim. Yani şu 62'ye kadar gideceğim. 62 yani 20 taşa doğru gideceğim. Toplam 50 taşımın olmasını istiyorum. Yarın orada 4. sezon geliyor ve Lou diye bir karakter geliyor. Biliyorsunuzdur. Şimdi görevlerimize bakalım. 3 yeni görevim geldi. Ama yüzlük yani bir işe yaramıyorlar. Ben baktım görevlere. Hiçbir şey yaradıkları yok arkadaşlar. Şimdi bu uygun görev yani Amber'la orada da Lord Enzel neden Amber, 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 Joyce diyor bilmiyorum. Orada arkadaş.
Demin ki.
Evet arkadaşlar, Yiğit'im konuştu. Biliyorsunuz spor yaptığım videoda Yiğit'i göstermiştim. O videoyu da izleyin. Hala böyle 50 miydi 40 miydi? Öyle bir izlenme gelmedi. Ondan biraz kızdım. Yani babama aldıracağım ama. Bir yıl önce de olsa aldıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bizim takım ne yapıyor ya? Burada hiç Amber'la girmeyecektim. Yani burası Amber'lık bir harita değilmiş. Brock mu vardı orada? Dedim. Yok, Brock değilmiş. Şeyin ultisi. Penny'nin. Bende tavşan Penny var ha. Biliyorsunuz. Aa, öldüm. Penny kaç Penny. Penny kaç. Penny. Helal Penny. Güzel oynuyorsun Penny. Şöyle ultimi atacağım ama kullanmayacağım. Aksesuarım olmadığı için ultimin içinde şey de yapamıyorum. Hii, olamaz. Ultiyi kullandım. Ultiyi kullandım. Ultiyi kullandım. Orada Amber çok güzel bir karakter. Ama savaş topunda işe yaramıyor. Öyle kötü. Brock neden buraya geldiyse ölümümü istemiş. Arkadaşlar. Ne oldu? Tabii kıskandılar, hemen ışınlanmadan giriyorlar.
Arkadaşlar şu an 800. Daha demin ne olduğunu herkes gördü değil mi? Birden düştük. Aha! Alın! Kaçın! Kaçın kaçın kaçın! Kaçın! Boş verin hiçbir şey boş. Kaçın kaçın arkadaşlar şu an kaç. Penny ben senin yani ne diyeyim arkadaşlar ya. Penny yani akılsız mısın? Beyinsiz misin? Belli değil. Al.
Beyinsiz değil.
Evet ya, beyinsiz Penny. Ya arkadaşlar bak arkadaşlar, bu sizin böyle takım arkadaşlarınız varsa yorumlara evet var deyin. Ne olur şu Brawl Stars oynayanlar şöyle kendi havalı zannedip çıkıyorlar, sonra ölüyorlar, onlara çok gıcık oluyorum. Arkadaşlar orada şeyimi değiştireceğim direktmen.
Karakterini.
Evet, karakterlerimi de değiştireceğim. Ben buraya girmedim. Arkadaşlar şu an Brawl Stars çok iyi bir indirim yaptı. Birincisi Carl. Baksana 80 taştan 39'a düşmüş. İkincisi rozet paketi. 50'den 49'a düşmüş. Dın dın dın. Ya bir <laughs> taş var. En iyi indirimler. Pin paketi. Neden böyleyse. Evet. Evet Yiğit, hangisini istiyorsun? Hangi? Aha! Arkadaşım geldi. Ben tavşanı Penny'yi seçeceğim. Penny. Tavşan Penny'yi seviyorum. Raka boss değil. Hayır, elmas kapmacı istiyorum. Seni diyorlar. Seni. Evet. Küfür mü edecek anama? Usta yapalım mı? Arkadaşlar orada ben bunun arkadaşıyım. Lazım Burnu diye bir hesabım var. Benim yazacağım. Arkadaşlar öyle bir hesabım var.
Abi ben de video.
Evet arkadaşlar, Yiğit video çekmeyi bilmiyor ama
çekeceğim abi video. Benim tabletimde, karnım tabletimde.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bununla bir sohbet edelim. Galiba 100 dakikamızı alacak ama olsun. Yani videoyu durduracağım. Oyuna başlayalım öyle. Evet arkadaşlar, şu an konuşuyoruz. Videoyu durduracağım yine. Evet arkadaşlar, yemek yiyecekmiş. Ondan biz oyunumuza başlayalım.
Evet, yemek yiyeceği için şu an sakatlanmış kardeşim geliyor. İçeri. Arkadaşlar bir şey oldu, gördünüz değil mi? Orada bunu ben yapmadım yani. Benim tablet biliyorsunuz bozuktu. Tablette yine sıkıntılar var ama daha iyi. Yani daha iyi. Arkadaşlar daha iyi, öldüm. Bu maç bitsin sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, şu an maalesef kaybettik. Defat diyor. Onu söyleyeyim. Arkadan da Alperen bana vuruyor. Sopayı almış eline bana vuruyor arkadaşlar, en küçük kardeşim. Arkadaşlar orada Brawl Stars videolarına çok like gelmiyor. Onu söyleyeyim. Böyle ben bu videoya 7 like. Arkadaşlar en uygun nereyi seçiyorum? Arkadaşlar orada Rapes bitecek. Ben oyuna başlıyorum. O oyun da bitince sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, şu an kaybedeceğiz. İkide bir kaybediyoruz. Arkadaşlar ikide bir kaybediyoruz ama görevler yine oluyor. Vay maşallah. Uzaktan vuran bir karakter seçeceğim. Dai'ni seçmeyeceğim. Poco da seçmeyeceğim. Rico'yu da seçmeyeceğim. Penny'yi de, Carl'ı da. Bibi. Hadi Surge'ü seçeyim hadi. İşe yarar mı bilmiyorum da. Yaramaz büyük ihtimalle. Ama olsun. Bu da bitsin, sizlerle olacağım. Ben neden kesiyorum arkadaşlar onu söyleyeyim. Kesmeyeyim mi keseyim mi orada yorumlara yazın. Neden kestiğimi hemen şöyle söylüyorum. Çünkü böyle videonun zamanı uzuyor. Hadi görüşürüz. Orada yine söyleyin yani keseyim mi kesmeyeyim mi diye. Onları yorumlara bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, maç bitti ve şaşırtıcı bir şekilde kazanıyoruz. Çok kolaydı kazanmak. Orada iki görevim var gördüğünüz gibi. Çünkü Surge'ün de görevi var. Arkadaşlar orada şöyle bir bakalım dükkana. Güzel şey. Mega kutu açmak isterdim. Ama işte kaderimizde diyeyim.
Şöyle Bibi yükselt.
Ama no no.
Evet arkadaşlar, Yiğit Alp Bibi istiyor ama Bibi ile oynamayacağız çünkü Yiğit Alp'cim. Yiğit Alp'cim, çünkü burası Bibi'lik bir harita değil. Baksana, adamların dibine girmelisin. Ve bu karşı takımda Bull var. İmkansız. Bull'u öldürmek imkansız. Bir de Barbal Bull. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Görüşürüz. Videoyu durduracağım yine. Bay bay. Evet arkadaşlar, bunu da aldık ve videomuz burada bitmiştir. Görüşmek üzere. Görevleri yapamadık. Ama arkadaşlar bay bay. Like, abone olmayı unutmayın. Beni ne olur mutlu edin. Orada arkadaşlar gördüğünüz gibi sezonun bitmesine bir gün var. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.